Merhaba sevgili gençler. E, trigonometri testlerimize devam ediyoruz. Trigonometri birinci bölümde beşinci teste geldik. Bu testte de on beş tane güzel sorumuz var. Bu testte periyotlara falan da gireceğiz. Artık fonksiyonların, trigonometrik fonksiyonların grafiklerini falan da göreceğiz. Aralarda kısa kısa konu özetleri de vereceğim. Bilen arkadaşlar o video, videonun o kısımlarını atlayabilirler. Tamamen sorulara odaklanabilirler. Şimdi bakalım ilk sorumuza. Birinci sorumuza şunu söylüyor. X'in dar açı olduğundan falan bahsetmiş. Şöyle önce bir kalemimizin rengini kırmızı yapalım. Bakın X'in dar açı olduğundan bahsetmiş. Şimdi tanjant üç pi bölü iki eksi x bu ne demektir? Bakın üç pi bölü iki iki yüz yetmiş dereceye tekabül ediyor değil mi? iki yüz yetmiş eksi x. Kaçıncı bölgede bu açı? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tanjant nedir? Pozitif. Peki isim değiştirir mi? Evet değiştirir. Olur sana kotanjant. Kotanjant x eşittir yedi bölü yirmi dört. Peki böyle bir durumda ne yapacağız? Arkadaşlar hemen bir dik üçgen çizelim. Tamam mı? Neden? Çünkü x açısını bir dar açı olarak gösterelim ki diğer kenarı da bulmuş olalım. Kotanjant komşu bölü karşı. Komşusu yedi, karşısı yirmi dört. O zaman hipotenüse ne gelir? yirmi beş gelir. Tamam. Buradaki x açısının dik üçgen içerisinde gösterdim. Geldik buraya bakın. Kosinüs pi artı x yüz seksen artı bir dar açı. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüs negatif. İsim değiştirmez. Yine kosinüs olarak kalacak. Kosinüs x diyorum. Peki kosinüs x neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani yedi bölü yirmi beş. Peki önde de eksi var mı? Var. Demek ki cevap şıkkı nedir diyorsunuz? A şıkkıdır diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi olduğuna göre tanjant üç x eksi dört y ifadesi nedir diyor. Bakın şıklarda hep y'li ifade vermiş değil mi? Evet, y'li ifade vermiş. O zaman üç x dört y. Bir tane y'nin dışarıda kalması gerekiyor. Bakın her iki tarafı üç ile genişletsek ne olacak bakın. üç x eksi üç y eşittir üç pi bölü iki. Yani şurayı açmaya kalkarsanız yani üç x eksi üç y eksi y olur mu? Olur. Şu malzemenin kendisi nedir? üç pi bölü iki. üç pi bölü iki. Aslında bana verdiği ifade şu şekildedir bakın. Tanjant üç pi bölü iki eksi y'dir. Peki bu ifade iki yüz yetmiş dereceye tekabül etmiyor mu? Evet, iki yüz yetmiş derece eksi bir açı. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tanjant pozitif. O zaman bir sıkıntı yok. iki yüz yetmiş derece için ne olacak? İsim değiştirecek. Olacak sana kotanjant. Ne olacak? Kotanjant y'dir. Yani C şıkkıdır diyoruz sevgili gençler.
Üçüncü sorumuz, ya bu soruda herhalde birkaç işlem yapacağız. Şu sekant yerine bir bölü kosinüs yazacağız. Tanjant yerine herhalde sinüs bölü kosinüs yazacağım. Burası böyle kalsın. Şu yukarıda da tanjant yerine sinüs bölü kosinüs, kotanjant yerine de kosinüs bölü sinüs yazalım. Hatta yukarıda payda eşitleyelim. Burayı S ile burayı C ile genişletirsem yukarısı S kare artı C kare. Payda da C çarpı S olacak. Yukarısı bu. Aşağısı şu kosekant x bir bölü sinüstür. Tamam. Bakın şu malzeme bir değil mi? Yani yukarısı bir bölü C S kosinüs çarpı sinüs. Aşağısı da bir bölü S. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Şunlar gidecek. Buradaki işlemin sonucu ne kalacak? bir bölü C. Yani şu sağ taraftaki işlemin tamamının sonucu bir bölü C. Gel şimdi şuraya. Şurası da herhalde paydalar aynı olduğu için bir eksi sinüs bölü kosinüs olacak mı? Evet. Bu bölü bir bölü C. Bakın birinciyi aynen yazıyorsunuz. Şu arada bölüm olduğu için ters çevirip çarpıyorsunuz. Yani C bölü bir. Şu C'ler de gitti. Geriye bir eksi S kaldı mı? Yani bir eksi sinüs x'tir diyoruz. Mümkün olduğu kadar kısaltmaya çalıştım. Kosinüsleri, tanjantları falan hepsini harfli olarak ifade etmeye çalıştım. Dördüncü soru. Lise yazılılarının vazgeçilmez sorularından bir tanesi. Mutlaka bir yamuğu verir. Der ki x açısını bir dik üçgen içerisine yerleştir. E nasıl yerleştireceğim bakalım. Şu anda dik açı falan hiçbir şey göremiyorum. Ama en azından şunları bir taşıyayım. Yani şu beş A D uzunluğuna paralel. Bakın B'den bir çubuk indirdim. A D'ye paralel. E burası beş ise burası beş midir? Bakın şurası altı ise burası da altıdır. on dokuzdan altı çıkarsa geriye ne kalacak? on üç. Bakın beş, on iki, on üç. Yani ne diyor? Burası dik üçgendir diyor. Bakın dik açı. Benden istediği sekant x mi? Sekant x neydi? Hipotenüs bölü komşu. Bakın. Hipotenüs neresi? Burası. Hipotenüs bölü komşu. Yani on üç bölü on ikidir deriz. Bu kadar kısa. Geldik beşinci sorumuza. Bakın. Size ufak bir iki taktik vermeye çalışayım. Şimdi bir kenarda yapalım. Bakın x açısı. Şimdi bana bu x açısını verir ama şuradaki açıyı sorabilir. Ben, pardon, burada x y var ya, biz buraya a diyelim, buraya da b diyelim olsun. Şimdi bana şunu sorabilir. Sinüs B'yi sorabilir. Eğer ki size sinüslü bir açı soruyorsa Şunu bilin. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine her zaman eşittir. Yani sinüs B yerine sen sinüs A da yazarsın. Neden? Bakın birisi dar, birisi geniş bir açı mı? Evet. Yani birisi birinci bölgede, birisi ikinci bölgede yazarsın. Tamam. E birisi, birisi, birisi ikinci bölgede ise ikinci bölgede de sinüs pozitif değil mi? Yani sinüs A'da sinüs B'de aynı reel sayı değerini verir. Ama iş kosinüs, tanjant, kotanjanta gelirse aman dikkat. Orada işaretlerini eksi ya da eksisi artı yapıyorsunuz. Olay sadece bundan ibaret. Peki şimdi buna bakalım. Şu sinüs x'i diyor ya. Bakın şu x. Ya burası da x'in yüz seksene tamamlanmış hali değil mi? Tamam. O zaman ha sinüs x'i burada bulmuşum, ha burada bulmuşum değil mi? Bir şey fark etmez. Yani ben burayı da bulursam bu açının, şu kırmızıyla taradığım açının sinüsünü bulursam olayı halletmiş olurum. Bakın karşı kenar bölü hipotenüs. Bakın burası üç, burası dört. O zaman hipotenüs nedir? beş. üç bölü beş değil midir? Sinüs x üç bölü beş. Bu kadar. Geldik kotanjant y'ye. Bakın bu açıyı bulmak yerine bunu yüz seksene tamamlayan şuradaki dar açıyı bulursam, bak ne dedim, dar açı. Demek ki kotanjant y geniş açı. E, geniş açıysa sonucu negatif çıkacak. O zaman ben şuradaki kotanjantı bulurum. Onu eksiyle çarparım. Eksilisi olacak. Peki bu açıyı taşırsam şurada olur mu? Evet. Kotanjant komşu bölü karşı değil mi? dört bölü dörtten burası nedir? bir. Ama dikkat edin. Dar açı olsa idi bir olurdu. Geniş açı olunca ne olacak? Eksi bir olacak. Yani buradan cevap ne çıkacak? Eksi üç bölü beş. Uzun yoldan çözümü ise şu şekildedir bakın. Şu kısım yüz seksen eksi x'tir. Şu kısım da yüz seksen eksi y'dir. İstediği şey. Sinüs x'i istiyor değil mi? Ama ben neyi biliyorum? Sinüs yüz seksen eksi x'i biliyorum. E böyle bir şeyde bakın. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İçi, ikinci bölge yüz seksen dereceden küçük. İkinci bölgede sinüs pozitif. yüz seksen de isim değiştirmiyor. Sinüsü aynen al yaz. Sinüs x. E ben neyi buldum? Sinüs x'i buldum. Gel şimdi şuraya kotanjanta. Kotanjant y yerine ben önce bir kotanjant yüz seksen eksi y'yi bulurum. Kotanjant yüz seksen eksi y ikinci bölgede. İkinci bölgede kotanjant negatif. yüz seksen olduğu için isim değiştirmiyor. Kotanjant y. Neden eksi dediğimi umarım anlamışsınız arkadaşlar.
Birazcık konu anlatımı gibi oldu. Geldik altıncı sorumuza. Bakın bu taktiği burada yapalım. Nasıl yapalım? Bakın tanjant x. Bakın şurası geniş açı değil mi? E geniş açıysa tanjant x'i negatiftir. O zaman dar açı hali olursa bu onun pozitif hali olur mu? Olur. Tanjant x o zaman nedir? Yani şuradaki değere verirsem alfa dersem o zaman tanjant alfa da üç bölü iki olacak. Tanjant da karşı bölü komşu değil mi? E üç iki ise burası ne olacaktır? iki üç kök on üç mü olacak arkadaşlar? üç kere üç dokuz, dörtten kök on üç. Peki kosinüs y'yi soruyor. Ya bana bunu soruyor. Ben bu açının beta açını, beta açısının kosinüsünü bulurum. Onun eksilisini alırsam olayı hallederim. Kosinüs beta nedir? Komşu bölü hipotenüs. Yani üç bölü kök on üç. Ama geniş açı istediği için önüne bir eksiği çat, olayı bitir. Bu kadar. Yedinci sorumuza bakalım. Bakın x artı y pi bölü iki. Şurada iki x üç y var. Yani ben şunun yerine iki x artı iki y artı y yazabilir miyim? Yazarım. Peki şu ifade şunun iki katı mı? Her, her iki tarafı iki ile çarparsan aslında iki x artı iki y pi'ye mi eşit? O zaman şunun yerine pi yaz. Aslında bu ifadede şunu söylemek istiyor. Diyor ki sinüs pi artı y eşittir eksi bir bölü kök üç diyor. Hmm. Sinüs yüz seksen artı bilmem ne. Sinüs yüz seksen artı bilmem ne. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede sinüs negatif. İsim değiştirmez. Alırsın aynen sinüs y'yi yazarsın. Eksi bir bölü kök üç. Bakın şu eksiler birbirini götürecek. Sinüs y bir bölü kök üçe mi eşit? E ne yapacaksın? Bir tane dik üçgen çizeceksin. Başka yapacak bir şey var mı? Buraya y açısını yerleştireceksin. Karşı bölü hipotenüs. Karşısı bir. Hipotenüsü kök üç. Peki diğer kenar ne olur? Kök üçün karesi üç. birden çıkar iki. Kök iki mi olacaktır burası? Tamam. Diğer komşu kenar kök iki. Tan x'i istiyor. Şimdi e, burası y ise burası da x değil midir arkadaşlar? Tamam. Tan x nedir? Bakın karşı bölü komşu yani kök iki. Peki kotanjant y nedir? Komşu bölü karşı, o da kök iki. E, kök iki ile kök ikiyi toplarsan iki kök iki eder. Bu arkadaşlar. Trigonometri sorularını görüyorsunuz. Şimdi of of of. İlk bakışta yani hocam şurayı pi bölü iki falan olaydı birbirine doksan derece tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşittir falan derdik ama buradaki yaptığı Kıllık yüz seksen derece. Ha, o zaman biraz önce anlattığım başka bir şey daha var. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılar varsa, mesela kosinüs yüz seksen dereceye tamamlıyorsa neyse eksilisini al. Yani bakın şu yüz seksen derece mi? Ben kosinüs üç x yerine eksi kosinüs dört x diyebilir miyim? Çünkü üç x ile dört x'in toplamı yüz seksen derece. O zaman şu kosinüs üç x'i sil, eksi kosinüs dört x'te. Anlaşıldı mı? Bakın bunlar sadeleşti. Geriye nur topu gibi bir eksi bir kaldı mı? Kaldı. Şimdi aynı işlemi şu sin beş x'te yapalım. Ben sin beş x yerine yüz seksen dereceye tamamlayan sin iki x diyebilir miyim? Ama hocam eksi yapmadık. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılarda sinüslerde işaret değişmez ki. Sinüs birinci bölgede, ikinci bölgede de pozitif. O zaman hafif bir ezber bilgi. yüz seksen dereceye tamamlıyorsa sinüslerde işaret değişmiyor. Hep artı. Yani beş x'e iki x'e toplamı yüz seksen mi? İstediğini yazabilirsin. Ya onu ya onu. Sinüs iki x'in sinüs iki x'e bölümü birdir. Önünde eksi var. Yani eksi bir eksi birden cevap ne çıkacak? Eksi iki çıkacak. Buradaki yazılar biraz bozuk oldu arkadaşlar. Kaçıncı soruya geldik? Esas periyot. Hemen kısa bir bilgi yapalım. Sinüsler, sinüs ve kosinüs şöyle ax artı b formatında verdiğinde, ax artı b formatında verdiğinde, değil mi? Bir de neler vardı? Tanjant ax artı b formatı, kotanjant ax artı b formatında. Bunların periyotları nasıl bulunuyordu? Özel bir kural. Eğer sinüs ve kosinüs x fonksiyonlarını, kosinüs fonksiyonlarda periyot bulmak istiyorsan, bu arada periyot neydi? Periyot tekrarlama sıklığı. Hangi aralıkta bir fonksiyon kendini tekrar ediyor? O aralığa biz periyot diyorduk. Bu fonksiyonlarda sinüs ve kosinüslerde periyot şöyle bulunuyordu. iki pi bölü mutlak a. Yani mutlak değer içinde a'ydı. Peki tanjant kotanjantlarda nasıldı? Orada da pi bölü mutlak a idi. Buraya kadar hatırlıyoruzdur. Ama bir ek bilgi daha. Ya bunların kuvvetleri olursa ne olacak? Yani sin üzerinde tepesine kare, küp, beşinci kuvvet, altıncı kuvvet olursa, burada önemli bir durum var. Çift kuvveti varsa o zaman bakın çift kuvvetse hepsinin formülü pi bölü mutlak a'dır. Tek kuvvetlere bakma. Tamam, tek kuvvetlerde eski usul geçerli. Yani buradaki usul geçerli. Sadece şunu bileceğiz. Eğer trigonometrik fonksiyon çift kuvvetse pi bölü mutlak a. Onun haricinde sinüs ve kosinüs fonksiyonları hep iki pi bölü mutlak a'dır. Bunu bileceğiz.
Şimdi şu kısmı silelim, tekrar yapalım. Fonksiyon esas periyodu. Tepeye neyi çakmış? dördü. Ha, o zaman formül ne? Pi bölü mutlak A. Mutlak A dediğim şey ne biliyor musunuz? Şu içeride x'in önündeki katsayı. O zaman pi bölü üç yazarım. Yani cevap nedir? Bursa'dır deriz. Bu kadar. Şimdi dediği şey fx fonksiyonu. Bakın biz sinüs x fonksiyonunda, kosinüs x fonksiyonunda grafiğini ezbere bileceğiz. Yani yapısal olarak nereden geçtiğini. Kosinüsün bir çan eğrisi gibi olduğunu, yani normal şartlarda kosinüs fonksiyonu şu şekildedir. Ve periyodunun iki pi olduğunu, alabileceği en büyük değerin artı bir, en küçük değerin de eksi bir olduğunu biliyoruz. Peki biz fonksiyonlarda öteleme, simetri, hani ittirme, kaktırma dediğimiz yerleri de hatırlıyoruz. Bakın burada fonksiyonun boyu bir iken nereye çıkmış? ikiye. iki katına çıkmış. Aslında fonksiyonun sonucu iki ile çarpılmış mı? Bakın aşağısı da eksi ikiye inmiş zaten değil mi? Yani eksi bir iken eksi iki olmuş. Her durumda iki ile çarpmış. O zaman bu bir kosinüs x fonksiyonuydu. Bu da kosinüs x'in iki katı değil midir? Bakın periyotta bir değişiklik var mı? Yok. O zaman fonksiyon nedir? iki cos x fonksiyonudur. Bu kadar. Geldik on birinci sorumuza. Bu dördüncü kuvvetler ne böyle? Hmm, çarpanlara ayırma. Peki şunu hatırlayalım. A kare eksi B kareyi siz A eksi B ile A artı B'nin çarpımı olarak yazabiliyor muydunuz? Yazabiliyordunuz. Peki bakın burada da aslında sin dördü ve cos dördü şöyle yazabiliriz biz. Sin kare x eksi cos kare x, sin kare x artı cos kare x. Birçok soruda göreceksiniz bu yöntemi. Gördüğünüz anda patlatın. Neden? Hocam burası zaten bir. Etkisiz eleman çarpmanın etkisiz elemanı gitti. Geriye sadece bu kaldı mı? Bana şu malzemeyi vermiş. Ya bu bunun neresidir? Eksiyle çarpmışıdır. Yani cevap eksi bir bölü üçtür dersin. Bu kadar. on ikinci soru. C dar açı. Diğer A ve B açısı umurumda değil diyor. Ama şunu bilelim. O zaman şöyle bir şey yazsam. Buraya C açısı desem. Burası A açısı, burası B açısı olsa. Tamam. Bakın yüz seksen artı C kotanjant. yüz seksen artı yüz seksenden biraz büyük bir açı. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kotanjant pozitif. İsim değiştirmez. Yine kotanjant olarak kalacak ve C diyeceğim. Çarpı. Şimdi sinüs A artı B. Ya şu A artı B yerine yüz seksen eksi C yazsam bir mahsuru var mı? Yok. Neden? Çünkü A, B, C'nin toplamı yüz seksendi. Tamam. Şimdi sinüs yüz seksen eksi C kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüs artı. Sinüs isim değiştirmiyor, aynen kalıyor. Yani bunun yerine de sinüs C yazdım. Aslında olay şuna döndü.
Kotanjant C çarpı sinüs C. Kotanjant dediğimde kosinüs C bölü sinüs C midir? En yanında da sinüs C'si var. E bunlar gidecek. Geriye ne kalacak? Nur topu gibi bir kosinüs C'miz kalacak arkadaşlar. Bu ne? Ark kotanjant bir bölü kök üç tanjant. Hani tanjantın içerisinde arktan olsaydı direkt rahat rahat çizerdin değil mi? Hani arklar birbirini götürüyordu. Hani ark trigonometri fonksiyonlarının tersiydi. Ya daha doğrusu hangi açının kotanjantı şudur gibi ifadelerin sorularının cevabıydı. Şimdi şu ifade ne anlama geliyor onu bir hatırlayalım. Türkçesi şu. Hangi açının kotanjantı bir bölü kök üçtür? Hangi açının kotanjantı? Bakın o açıyı bilmiyorum. O açıya alfa desem. Hangi açının kotanjantı bir bölü kök üçtür? Böyle bir üçgenin kotanjantı bir bölü kök üçtür değil mi? Tamam. Peki ben burayı bilmiyorum. Buraya tanjant alfa desem var mı bir mahsuru? Yok. Peki aa, bu tanjant alfa değil mi? E, tanjant alfa da karşı bölü komşu değil mi? O da kök üç değil midir? Bu kadar. on dördüncü sorumuza bakalım. Bakın burada da ark kotanjant var. Bakın ark kelimesine şuna dikkat edeceğiz. İçinde ark geçiyorsa Türkçesi şudur. Burada hangi açının kotanjantı iki? Hangi açının? Biliyor muyum? O açıyı bilmiyorum. O zaman alfa diyorum. Hangi açının kotanjantı iki? Alfa kotanjantı iki ise ikiye bir. Bakın burada alfanın kotanjantı ikidir değil mi? Tamam. Şimdi bu kalsın. Şuraya ne dedim? Alfa. İfade aslında kosinüs pi bölü iki artı alfa haline geldi mi? Geldi. Ee, doksan artı bilmem ne. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. Kosinüs negatif. doksan artı dediği için isim değiştirecek. Olacak sana sin alfa. Şimdi ben eksi sin alfayı bulursam olayı halledeceğim. bir iki hipotenüs kök beş midir? Kök beştir. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs mü? Yani şurası bir bölü kök beş. Önünde de ne var? Eksi var. Cevap nedir? C şıkkı, bu kadar. on beşinci ve son sorumuza geldik bu testteki. Bakın ark sinüs. Hangi açının sinüsü bir bölü kök beş? Hemen ne yapıyoruz? Dik üçgeni patlatıyoruz. Hangi açının sinüsü? Alfa açısının sinüsü bir bölü kök beş. Sinüs neydi? Karşı. Karşısı bir. Hipotenüsü kök beş. Oldu mu sana bu açının sinüsü bir bölü kök beş? Oldu. Tamam. O zaman şuraya ben alfa diyorum. Hangi açının sinüsü bir bölü kök beş? Alfanın. Bu kadar.
Tanjant pi eksi alfa. yüz seksen eksi bilmem ne. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. Tanjant negatif. yüz seksen eksi dediği için isim değiştirmiyor. Aynen kalıyor. Tanjant alfa diyebilirim. Yani ben eksi tan alfayı bulursam olayı çözeceğim. Tan alfa neydi? Karşı bölü komşu. Komşuyu bilmiyorum. E, Pisagor teoreminden buluruz. Kök beşin karesi beş. bir çıkartırsan dört. Değil mi? Kök dört yani ikidir. Buradan tan alfa karşı bölü komşu bir bölü iki. Ama önünde ne olacak? Eksi. Yani cevap A şıkkı. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.